Merhaba sevgili arkadaşlar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz, yani bizim bulunduğumuz yerde dokuz yüz metre bir arsamız satılık. Evet, burası Aydın Umurlu Mahallesi, dokuz yüz metre bir arsamız satılık değerli arkadaşlar. Arsanın detaylarını sizlerle paylaşayım. Net bilgi olarak kendimiz inşaat firmasıyız. Onun için dairelerin kaç adet çıkacağını, kaç metrekarede oturum alan olduğunu, kaç daire detaylı olarak sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Ve net bilgiler vereceğim değerli izleyenlerim. Bulunduğumuz arsamız dokuz yüz metrekare, yüzde kırk imarlı, yani üç yüz altmış metrekare inşaat alanı var. doksan metrekareden her bir daire oturum alanı oluyor. Yani dört daire üzerine dört kat imarlı, toplamda on altı daire arkadaşlar. Baştan tekrar alayım. yüzde kırk imarlı. Şöyle hesap yapalım. dört kere dokuz, otuz altı. üç yüz altmış metrekare oturum alanı. Her bir dairenin oturum alanı doksan metrekare. doksan metrekareden dört daire oturuyor değerli arkadaşlar. dört kat imarlı. dört kere dört, on altı. on altı daire iki artı bir ayrı mutfak olarak burada net daire çıkıyor arkadaşlar. Burada daire fiyatları gelecek olursa değerli izleyenlerim, şu an itibariyle daire fiyatları bin beş yüz lira. Yani arsa payı kaç lira düşüyor? yüz kırk lira düşüyor arkadaşlar. Bak bu Aydın'ın en cazip, en doğru yatırım olan, vallahi yemin ediyorum ki ben her şeyi asla yemin etmem, ticarette de etmem. Samimiyetimden ediyorum, içimden geldi açıkçası. on altı daire net. Bak on altı daire iki artı bir ayrı mutfak olarak net. Dairelerimizde karanlık oda yok. Havalandırma yok. yüzde kırk arsamız sağımızdan üç metre, arkamızdan üç metre, önümüzden beş metre çekmek üzere üç yüz altmış metrekare inşaat alanımız var dedik. Ne dedik? on altı daire iki artı bir ayrı mutfak. Bir dairenin fiyatını şu anda bin beş yüz lira arkadaşlar. Biz burada inşaat yapıyoruz. Evet. bin beş yüz liradan daire satıyoruz. Arsa payı ne düşüyor? yüz kırk lira. Değerli izleyenlerim, buraya alın. İsterseniz inşaat yapın. İsterseniz kat karşılığı verin. İsterseniz bekletip prim yaptırın. Burada prim fiyatı inanılmaz derece yüksek.
Bak, bazı videolarda yıllık prim fiyatını söyledim. Yanılmış olmayın. Burada prim fiyatları çok yüksek. Bu arsaya sahip olmanızı tavsiye ediyorum değerli izleyenlerim. Bu videomuzun sonuna kadar izlemeye devam edin. Unutmadan kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum değerli izleyenlerim. Evet değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz ağaçların, şu yüksek binamızın önü benzin istasyonu. Evet, ne kadar mesafe değerli arkadaşlar? yüz metre mesafe. Bakın çevresinde eski yıkık dökük eski yerleşim alanı yok. Öyle yerde dairede satılmaz, arsada prim yapılmaz. Bunu dikkate alınız. Biz işin uzman olarak söylüyoruz. Bir insan daire alırken ya denizi görmek ister ya da doğa ve yeşil alan izlemek ister. Böyle yerde herkes daire alır, primi yüksek olur değerli izleyenlerim. Biz arsa inşaat uzmanıyız. Evet, bölgede de inşaatlarımız mevcut. Gelin bu bölgede arsa yatırım yapın. Söylemiş olduğu kat karşılığı verin. Yüksek prim olarak yatırım yapın. İnanılmaz derece yüksek prim yapan bir yerlerimiz değerli izleyenlerim. Evet, sizlere detaylı bilgi verdim. Arsamız dokuz yüz metre, yüzde kırk imarlı, üç yüz altmış metrekare net, bak net inşaat alanı var. dört daire üzerine oturuyor. dört kat resmi imarlı. on altı daire değerli izleyenlerim. Fiyatlarını alt açıklama kısmını yazacağım değerli izleyenlerim. Bazen indirim oluyor fiyatlarda. Bazen yükselme oluyor enflasyondan dolayı. Biz de yükselmesinden yana değiliz, istemiyoruz. Uygun olsun ki herkes bir gayrimenkul ev sahibi olsun değerli izleyenlerim. Ayrıca buraya villa yapmak isterseniz değerli izleyenlerim üç yüz altmış metrekare elli metrekareden böldüğümüz zaman ne yapıyor? beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz, beş kere de otuz beş. yedi tane de villa oturur değerli arkadaşlar elli metrekare üzerinden. Bunu üç kat yaptığımız zaman yüz elli metrekare bir villanın oturum alanı var. Bu oturum alanları büyütüp altı da yapabilirsiniz, dört de yapabilirsiniz. Burada villa fiyatları beş milyon ve üzeri. Bakın bu arsanın fiyatları, samimi söylüyorum, bir daire fiyatına bak. Bir daire fiyatına. Gelin Ustanızdan, işin uzmanından arsa alın. Bu arsa olur, başka arsalar olur. Bütçenize göre bizde arsalar mevcut. Aydın Umurlu Mahallesi şu anda çok popüler bir yer. Arsaların bugün itibariyle bu yıl içerisinde fiyatları çok çok uygun. Önümüzdeki yıllarda buralardan biz arsa alamayız değerli arkadaşlar. Ben kendim dahi almakta zorlanırım. Prim fiyatı yüksek. Aracımızda, kurumuzda, altında, dövizde paramız kalacağımıza bu arsalardan arsa alın bütçenize göre çoluğumuzu, çocuğumuzu, geleceğimizi, nesillerimizi miras bırakalım değerli izleyenlerim. Biz bu işi para kazanç olarak yapmıyoruz. Evet, bizler babadan olarak, işkolik bir insanlar olarak yetiştik. Çevremizi, insanları faydalı olmaya çalışıyoruz. İhtiyaçtan dolayı değil. Biz emekliyiz. Yoksa evimizde otururuz, keyfimize bakarız. Biz böyle yeşillikler içerisinde, doğa içerisinde dostlarımıza, kardeşlerimize, izleyicilerimize gayrimenkul sahibi yaptığımız zaman sizlerden fazla mutlu biz oluyoruz değerli izleyenlerim. Evet, Aydın Umurlu Mahallesi'ni tanımak isteyen kısa bir bilgi vereyim. yirmi iki bin nüfuslu olan bir yer. Aydın merkeze bağlı beş dakika aracımız ile, evet, istasyonumuzu görüyoruz değerli arkadaşlar. Kameramı da büyüteyim. Bu istasyon binamız. Burası Ankara Aydın yolu. Evet, Ankara Aydın yolu aracımızın, araçların gürültüsünde duyuyoruz. yüz metre mesafe. Yolu var, elektriği var, suyu var. İnşaata başlayabilirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarımdan bunu net detaylı bilgi olarak vereyim. Videomuzun alt kısmını yazmış olduğumuz yazıları tıklayın. İkinci bir açıklama çıkar videomuzun altında. Orada fiyatını yazacağım değerli arkadaşlar. Evet, bizi takip etmeye devam edin. Buralardan bir arsa alın. Evet, sahile gitmek isteyen arkadaşlar, ben buradan Kuşadası'na kendi aracımla kırk dakikada plajı giriyorum değerli arkadaşlar. Burada oturan insanların sahillerde yazlığı yok. kırk dakika gidiyor, kırk dakika dönüyor. Bugün büyük şehirlerde bir mahalleden bir mahalle bir saat geçemiyoruz değerli izleyenlerim.
Evet. Bölgede insan ayrımı, ırkımı asla yok. Ben bir Aydınlı yerlisi olarak söylüyorum sizlere. İnsanları sosyal, demokrat, misafirperver. Evet. Bazı videolarımda söylüyorum. Burada hayat çok ucuz değerli izleyenler. Burada Türkiye'nin meyvesini, zepsesini, hayvanını yetiştiren bir bölge burası. Burada et de ucuz, meyve de ucuz, zepse de ucuz. Hayat burada çok ucuz. Bir emekli burada rahatlıkla geçiren bir yer. Niçin? Nakliye yok. Üretim burada, el değişimi yok. Havası güzel, sıcak iklimli yer. Yazın da serin. Böyle doğa içerisinde kim yaşamak istemez ki? Ayrıca Aydın'ın hastaneleri doktorlarla ünlüdür. Sağlık kuruluşları da çok çok iyidir. Bulunduğumuz yerde A V M'ler, pazar, çarşı, her şey mevcut. Ben videomu burada sonlandırmak isterken değerli izleyenlerim, tüm izleyen dostlarıma, kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Lütfen kanalımızı abone olmayı unutmayın. Esen kalın değerli dostlar. Aydın Umurlu'dan tüm izleyen kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.